Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Mersindere Mahallesi'ndeyiz. Denize çok yakın konumda. Bugün sizlere dört oda, bir salon, açık mutfak, geniş terastan olan güzel bir villa tanıtımını yapacağım. Sinan kardeşim şu anda dış cephesini gösteriyor. Aynı zamanda drone görüntülerini de videonun içerisine yerleştiriyor. Tabi bahçe olarak biraz minimalize değerli arkadaşlar ama evin içi son derece geniş, ferah bir daire değerli arkadaşlar. Yani villa. Şimdi giriş burada toplamında Burada toplamında yedi adet villa var değerli arkadaşlar. Tabi bunların içinde son kalan bir adet e, villadan bahsediyoruz. Ön cephe, caddeye cephe, önümüz tamamen yeşil alan, zeytinlik. Tabi buradan yerden de yüksek yapılmış. Sağımızda ve solumuzda iki tane bahçe alanımız var. Zeytin ağacı dikilmiş. E, tabi aynı zamanda e, uzun bağı da yerleştirilmiş. Burayı istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Yan tarafta da öyle. Bohçalama sistemiyle yapılmış. Dört basamakla yukarı çıkıyoruz. Ön tarafta güzel bir balkon alanımız var. Gerçekten güzel. Oldukça geniş, kullanışlı. Yani rahatlıkla altı kişilik bir masayı yerleştirip burada keyifli zaman geçirebilirsiniz. Aynı zamanda L şeklinde dönüyor değerli arkadaşlar. Şu taraftan da bakalım. Kare korkuluklarla yapılmış. Korkuluklar vesairesi hepsi on numara bir şekilde dizayn edilmiş. Şimdi salon kısmına giriyoruz. Salonu tanıtacağım sizlere. Sıfır yapı değerli arkadaşlar. Deprem yönetmenliğine uygun dört oda salon, açık mutfaktan bahsediyorum. Zeminler altmışa yüz yirmi porselen seramik, açık mutfak karşı tarafı. E, lake malzemelerden mutfak dolabı yapılmış. Hemen şurada fırın, set üstü ocak, aspiratör yeri, bulaşık makinesi ve buzdolabı yeri. E, minimalize bir mutfak alanı. Tabi salon olarak da oldukça geniş ve kullanışlı. İskanlı, kat mülkiyetli, deprem yönetmenliğine uygun güzel bir villa. Karşı tarafta da alçı dekorasyonla böyle nişler yapılmış. E, televizyon ünitesi, merdiven altında da tuvalet alanı e, ve lavabomuz mevcut. Triplex bir villa, dört yatak odası olan bir villadan bahsediyoruz. Fiyat olarak da hemen fiyatını da söyleyeyim. yedi milyon yedi yüz elli bin Türk lirası değerli arkadaşlar. yedi milyon yedi yüz elli bin Türk lirasına bu güzel villaya sahip olabilirsiniz. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Bej mermerlerle basamaklar yapılmış. Kare korkuluklarımız söz konusu. üç tane yatak odamız var değerli arkadaşlar üst katta. Ee, tabii kullanışlı bir evden bahsediyoruz. Yani daire fiyatına bugün sizlere villa, triplex bir villa sunumunu yapıyorum. Üst kata geldiğimizde güzel koridorumuz var. Islak zeminlerin tamamı seramikle döşenmiş. Hemen birinci yatak odasına geçiş yapıyoruz. Birinci yatak odamız oldukça geniş ve kullanışlı. Yatak başları vavyen şeklinde. Tavan yüksekliği oldukça güzel. Ortaya tekli avize, ışık aydınlatma için penceremiz söz konusu. Yerler çamsanın laminat parkesi sekiz milimlik. Kapılar Amerikan kapı, kapı kaselarda antresit renginde genel lake e, kapılarımız söz konusu. Birinci odamız bu şekilde. Genel banyoya bakalım. Genel banyomuz oldukça güzel. Gördüğünüz üzere kumlama sisteminden duşakabinimiz var.
Tuvalet alanı ve e, Hilton dolabı değerli arkadaşlar. Burada da çamaşır makinesi yeri ve termosifon yeri söz konusu. Kaliteli seramiklerden yapılmış, oldukça güzel. İkinci yatak odasına geldiğimizde ikinci yatak odamızda yaklaşık on iki metrekare genişliğinde. E, tabii ışık aydınlatmak için bir pencere. Burada da balkona çıkış için böyle ufak bir balkonumuz söz konusu değerli arkadaşlar. Aydın Didim Mersindere mahallesindeyiz. Denize iki yüz elli üç yüz metre mesafedeyiz. Girilebilir denize değerli arkadaşlar. Gerçekten güzel bir lokasyonda, güzel bir konumda. Şimdi üçüncü yatak odamızın içerisine giriyoruz. Üçüncü yatak odamızda yatak başları gene babyen şeklinde, tavan yüksekliği ideal büyüklükte. Tabi açık renk boyalar kullanılmış, karton piyer dönülmüş, ortaya da avize yerleştirilmiş. Yani zemin, e, salon açık mutfak, üst katta üç yatak odası, bir genel banyo. Bunları tanıttıktan sonra şimdi en üst kata çıkacağız, detaylı göreceğiz. Fiyat bakımında da en uygun fiyat neredeyse Miraç İnşaat Emlak, biz oradayız değerli arkadaşlar. Yani amacımız siz değerli müşterilerimizi ev sahibi yapmak. Tabi buradaki proje oldukça güzel. Yani üst kata çıktığınızda yine kapımıza, yani karşımıza çıkan kapı dördüncü odanın kapısı. Ben oraya geçmeden buradan koridor oluşuyor. Terasa çıkışımız söz konusu. Tabi burada ikinci genel banyomuz var. Yani toplamında üç V C iki banyodan oluşuyor. Burada da duşakabin, tuvalet alanı, Hilton dolabı, çift açımlı vastas pencere, kaliteli seramiklerle döşemesi yapılmış, oldukça güzel. Tabi hem buradan terasa çıkışımız var. Yani odada biri yatarken rahatsız etmeden koridor oluşturmuş, terasa çıkış verilmiş. Tabi biz şimdi odanın içerisine girelim. Odamız yaklaşık yirmi metrekare genişliğinde değerli arkadaşlar. Çelik taşından yapılmış bir odadan bahsediyoruz. Karton piyeri, spot aydınlatmaları yapılmış, laminat parkeleri döşenmiş. Her odada telefon, televizyon sistemleri mevcut. Güneş enerjisi sistemleri mevcut. Yerden e, ısıtma yok ama kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarıya verilmiş, altyapısı tamamen bitmiş. İmar, iskan izinleri alınmış. Yani oturulmaya hazır bir şekilde bir villadan bahsediyoruz. En güzel yeri de şöyle terasa çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Aşağı yukarı yaklaşık otuz otuz beş metrekare bir terasa sahiptir. Terasta da güzel bir pergola yapılmış değerli arkadaşlar. Plastik lambirinden alt döşemesi yapılmış. Burada da mutfak tezgah yerleri yapılmış. Yani size mutfak ihtiyaç olursa burada mutfak tezgahınızı yapabilirsiniz. Banyonuz var, odanız var. Ön tarafı da cam balkonla kapattığınızda burayı da yaşam alanı yapabilirsiniz. Tabii önümüz tamamen şu an için açık alan değerli arkadaşlar. Zeytinlik, gördüğünüz üzere cadde. Yani e, bu fiyatlara böyle bir ev bulmak gerçekten şu anda Didim'de imkansız diyebiliriz. Fiyatımız yedi milyon beş yüz bin lira. Bugün Aydın Didim, e, pardon yedi milyon yedi yüz elli bin lira. Bugün Aydın Didim e, Mersindere mahallesindeyiz değerli arkadaşlar. Denize iki yüz elli üç yüz metre mesafede bitişik nizam villalardan ön cephe olan dört oda, salon, açık mutfak, üç V C, iki banyodan oluşan güzel sıfır bir yapıdan bahsediyoruz.
Yani iskanı alınmış, deprem yönetmenliğine uygun yapılmış gerçekten harika bir villa. Fiyat olarak da yedi milyon yedi yüz elli bin Türk lirası değerli arkadaşlar. yedi milyon yedi yüz elli bin Türk lirasından pazarlığı mevcuttur. Miraç Emlak'ı takip edin, abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Çok yaşa Sinan kardeşim.